Kişilik bozukluğu çeşitleri nelerdir? DSM sınıflaması kişilik bozukluklarını 3 kümede toplar. Paranoid, şizoid ve şizotipal kişilik bozukluğu A kümesi içinde, narsistik, borderline, antisosyal ve histrionik kişilik bozukluğu B kümesi içinde, çekingen, bağımlı ve obsesif kompulsif kişilik bozukluğu ise C kümesi içinde değerlendirilir. Dinamik kurama göre ise kişilik bozuklukları 3 ana grupta incelenir. Psikotik kişilik örgütlenmesinde kişi gerçeklik sınamasını kaybetmiştir. İçsel uyaranlarla dışsal uyaranları ayırt edemez. Yani kendi zihninde hayal ettiği bir görüntüyü gerçek zannedebilir. Örneğin bir polisin onu takip ettiğini, öldürmek istediğini düşünebilir. Halüsinasyonlar ve sanrılar görülür. Kişilik bozuklukları bu örgütlenme içinde yer almaz. Nevrotik kişilik örgütlenmesinde gerçeklik sınaması yerindedir. Kişi içsel uyaranlarla dışsal uyaranları ayırt edebilir. İyi ve kötüyü eş zamanlı olarak deneyimler, ilişkilerinde istikrarlıdır, anksiyete toleransları yüksektir, dürtü kontrolleri vardır. Borderline kişilik örgütlenmesinde kimlik patolojisi vardır. Gerçeklik sınaması yerindedir ancak çatışmayla ilgili bölgelerde gerçeklik bulanıklaşabilir. Kişinin kendi ve diğer insanlarla ilgili fikirleri tutarsızdır. Örneğin kendini bazen çok önemli biri olarak değerlendirirken bazen çok değersiz hissedebilir. Belli bir anda sadece iyiyi, belli bir anda sadece kötüyü deneyimler. Mesela bir kişi istediği gibi davrandığında onu mükemmel, istemediği biri gibi davrandığında ise çok değersiz görebilir. Kişinin ruhsal olarak sağlıklı olabilmesi için nevrotik örgütlenme düzeyine ulaşması gerekir. Kişilik bozuklukları nevrotik örgütlenme ve borderline örgütlenme içerisinde yer alır.